Tek yedi. <laughs> Süperdi. Diamond Elo mu? İki ormancı mı? Evet arkadaşlar, bugün çok fena trollüyorum. Top lane'de Nunu oynayacağız. Karşımızda Jax var. 200k Zeri, 116k bu ne abi? Ahri. Çok hızlı başladık. Tamam, rakip ormanı çalacağız. Kesinlikle troll değil. Bir mantığı var ve mantığını birazdan sizlere anlatacağım. Lütfen dikkatli izleyin. Sizler de yapabilirseniz güzel olur. Ama anlamadan yapmaya çalışırsanız muhtemelen oyunu kaybedeceksiniz. Kim kimi trollüyor la dedi. Tao musun dedi diğeri. Rakip ormana giderdim ama muhtemelen bekliyorlardır. Pyke da burada. Birazcık sabredelim, sonradan gidelim. Şöyle bir bakınacağız. Kesin burada ama ya. Ya burada değilse hepsini çalacağım ve çıkacağım. Geliyor. Burayı alamadık ama kurtları alacağım şimdi. Girdiğim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Şöyle başladık. Umarım bir anda gelip çalmaz. Totemlerin süresi de bitti. Rumble da bir güzel geldi. Peki bunu alabilecek misin Rumble? Güzel flash. Ben niye Jax'in ve Ahri'nin geleceğini tahmin edemedim. Pantheon ne yapıyor? Biraz şanssızlık ama bak. Ahri bir şekilde bir yerden gelmiş. Ahri ölüp gelmiş, evet. Tamam, bunu smite'ladık. Burada az bir XP lazım bana.
Kıvılcımlar hazır.
Oğlum önümden niye çekiliyorsun ya? Alev ejderini almaya geldim. Ekko ne yapıyor abi? Topu bırak. Ejderimizi aldık, güzel. Bir de bir gank atmayı deneyelim.
Hadi donsan artık. Gitme vakti.
Güzeldi. Gördünüz mü potansiyelimizi? Ekko tabii ki öldü. Hızlıdan sihirbaz papuçlarını aldım. Bir tane tarayıcı ilerliyorum. Bu arada Nunu videosu hoşunuza giderse buna benzer daha çok video gelsin tao diyorsanız 6000 like'da devamını çekeceğim. Haberiniz olsun. 6 level oldu lan adam.
Tilkiden kaçamazsın.
5 altında. Bu olan yine öldü. Ama Jax burada ya. 600 vuruyoruz. Acaba ben nasıl çıkacağım? Aa, karamüyürüklerimiz yine de gitti. Tank kasıyoruz değil mi? O yüzden şu eşyaları almaya başlıyorum. Çok beğendiniz değil mi? İzlerken şu an zevkten 4 kişi oluyorsunuz, farkındayım. Bir yandan kafanız karışık, hani troll mü yapıyor falan diye.
Işıldıyorum. Hadi bakalım. Güç doldu.
İyi titrettik ya. Çok kolay kazanacağız. Q helal. Kenara doğru çekelim.
Özgürlük.
Öldürün onu. Tek yedi. <laughs> Süperdi.
Biri gitti.
5 altında. Rakip maviye doğru ilerleyelim. Uzaktan smite atıp çalmayı deneyeceğim. Pyke falan da geliyor. Çok tehlikeli bir yer ya. 800 artı 1400 falan vuruyoruz. Tamam, kestik onu. Tamam, bir bota gidelim.
Haber?
O bir de shutdown aldık. Çok iyiydi. Tek yedi. Orta koridora oynayacağız.
Sana hazırladım. Beni bırak. İşte geliyorum.
Ölme lan. O da orada Jax'i ölüyor.
Işıldıyorum.
Güzel. O da güzel. Oha, Pyke 6 olmuş. Güzel asist geldi. Jak'Sho'yu da bitirdim. Oyuna odaklanmak istiyorum. O yüzden bazı yerlerde düzgün anlatamıyorum ama mantığını anlıyorsunuz izlerken.
Bitti. Çok heyecanlı. Yaklaş biraz.
Boom. Saldırın kardeşim ejdere. Tekrardan bir döneceğiz. Oha, Jax'e bak, korkmadan atladı.
Sesi gibi çevik.
Hadi lan Jinx. O kadar kastırdım seni. Vadide açılmış. Çok heyecanlı geçiyor bu arada oyun var ya. Tekrardan bir belirteyim kardeşim. Like'ını bir anda atıyorsun. Bu sayede YouTube bize öneriyor ve insanlar bunun taktiğini denemeye başlıyor. TR sunucusunda kaos başlatıyorum. Oo, ikisi birden. Şunu söylemeniz lazım ormancınıza. Kardeşim diyeceksin. Top lane'i dakika 6'ya kadar salıyoruz. Çok gerekmedikçe top'a gitmeyeceğiz. Gidiyorsanız da ormancı sizle birlikte gelecek. Beraber gideceksiniz ve adam bir anda keseceksiniz. Hani baktınız lane'i ittirmiş. Koşup keseceksin. Sonra ormancıyla birlikte rakip ormana gireceksin. Yine rakip ormancıyı keseceksiniz. Bizimki birazcık kafası bassa bunları yapardı ama hiçbirini yapmadı. Şöyle geliyorum, pingini attım. Arkada bizim çocuk ölüyor. Ölmedi, güzel.
At E'ni.
Işıldıyorum.
Bak mesela bu ayakkabıyı aldığım için bu kadar hasar verebiliyorum. Normalde bu kadar vuramıyor onu. Çarpmayı deneyeceğim. Ultisini basacak.
Beni bırakma. Koşalım.
Kötü oldu. Hemen seri barona gelin dedim. Dakika 20'de baron kesebiliyoruz. Gördünüz mü, o kadar basit ki. Cehennem maskesi de yine damage'imizi arttıracak. Rakibin büyü direncini çaldığımız için takım arkadaşlarımız bol bol hasar çıkaracak. Biz de aynı şekilde hasar çıkaracağız.
Artık benim.
Ölmesek mi burada ya? Bayağı AP çarları var yani. Büyü direnci kesin lazımdı. Güzel bir Pantheon ultisi sanki. Buraya kimse gelemez. Ben niye böyle kötü ultiler atıyorum? Oha, ölmedi Jinx. O da öldü. Jinx de öldü. Ben görev adamıyım. Hemen ejdere koşuyorum. RP Jungle Diff hangisi yazıyor elemanda? Ah Pekko, keşke gelsen buraya. Abi ben Nunu oynamayı çok seviyorum. Bana lütfen şu karakteri oynatın. Daha çok oynayayım, daha çok eğlenelim. Kaç görev aldık? 4 tane bu, 2 tane vade, 6, bir tane baron, 7 görev aldık. Orman yaratığının dönüşmemiş olması. Abo. Kötü oldu. Şöyle top lane'den 300 altın alacağız. Oğlum Jax beni keser mi? Bye bye. 27 skor katkısı. 7 tane görev. Oyun sonu kaç LP gelir? Tahminleri yoruma yazın. Bir de buna benzer hangi şampiyonları çekmeliyim? Top lane oynayacağım ama top lane'de oynamayacağım. Bazıları bana Shen diyordu. O güzel kaçtı. Ölmeyeyim lan. O da öldü. Ne yapacağız? Base'imizi atacağız. Bir eşya daha alalım. Biraz donmuş şuraya para bekleteceğim. Bot lane'i kastırdım. Şu anki hallerini görüyorsunuz. Ölüyorlar yine ama. Güzel damage atıyor Jinx. Tamam, bunu da aldık. Rakibin saldırı hızını düşüreceğim. Bir baron daha çıkıyor. 1200 gerçek hasar. Bak 3 saniyede bir geliyor. Sürekli atıyorsun. Rumble zaten bot lane'de. Buraya gelen kimsecikler yok. Orada aksiyon kalmadı. Bot lane'e ilerleyelim. Şu hareket hızına bakın. Kime çarpacağım acaba? Şöyle bakabiliyorsunuz bu arada F3 F4 tuşuna basarak. Misal dümdüz yolda top sürüyorsun. F3 F4'e bas böyle. Takım arkadaşlarını izle. Mid kulesini vermek worth olacak mı? Almadı eleman. Ben tanklarım, sıkıntı yok.
Şu an şımarıyor sanki. Öldü. Ufaktan da bitiriyor gibiyiz. Aman diyeyim Jinx, hadi aslanın taşı. 4'te 4. İşte benim oğlum. Bastırdım bir güzel taşı da oyunu. Nunu top lane, taoWB, el sıkışıyoruz falan böyle. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Onurumu Jinx'e atıyorum. Hesabımız elmas 3 oldu. Bir tane kutu kazandık. Nunu ile S kazanmışız. 5, 5, 28, 11.796 altın. Ya şimdi hasar ve altın önemsiz. Burada kaç tane katkımız var? 33. 4 ejder aldık. 2 vadi aldık. 2 tane baron aldık. Birisi beni arkadaş ekledi şu an. Görevlere toplam hasara geldiğimizde 41.000'le koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Aynı 15 dakikada bitirdiğim Volibear videosunda olduğu gibi bu videoya da bir ilgi gösterin. 6000 like'ınızı atın. Videolardan bildirim almıyorsanız abone olup zili açabilirsiniz. Bu sayede bildirim gelecektir. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanları LoL'den ekliyorum. Discord'a gelmeniz gerekiyor. Discord'da YouTube'u bağlıyorsunuz. Sonrasında sol tarafta böyle üye arkadaş ekleme yeri açılıyor. Bak herkesin nickini yazmış. Yapabileceklerim ve söyleyebileceklerim bu kadar. Oyuna girerken kazanamayacağım gibi bir düşünce yoktu aklımda. Çünkü bunu binlerce defa yaptım. Nunu her zaman kazandırıyor. Takım arkadaşlarınız sizi tilt etmeye çalışıyorsa kesinlikle susturun. Ufaktan kaçıyorum. Kendinize mükemmel bakın. Mükemmel bir gün geçirin. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.